Merhaba arkadaşlar, ben İlkay. Bu videomuzda protein bar nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Yapımı oldukça basit, malzemeler oldukça az. Hazırsanız tarife geçelim. Malzemelerim çok basit. Bir su bardağı kadar yulafım var. 120 gram kadar çikolatam var. Bu tarifte full bitter kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bana çok acı geldiği için arasına biraz sütlü çikolata da attım. Bir tutam kadar Hindistan cevizim var ve bir ölçekte protein tozum var. Bunlardan başlayalım. Tavayı kesinlikle yağlamıyorum. Orta ateşte tava biraz kızdıktan sonra üzerine bir su bardağı kadar yulafımızı ekliyoruz. Ve bunu 5 dakika boyunca kadar rengi değişene kadar ki böyle mısır patlağı kokusu gelecektir. Patlamış mısır kokusu. Bunu 5 dakika boyunca orta ateşte bu şekilde kavuruyorum. Şimdi blenderımı sahneye aldım. Kavurmuş olduğum yulafları buna ekliyorum. Arkasından Hindistan cevizini koyuyorum. Ve bir de tabii ki de bir ölçek protein tozundan ilave ediyorum. Tüm bunları ilave ettikten sonra çırpıyorum. Evet, elimdeki tüm malzemeleri karıştırdım. Tabii daha toz haline gelmesini isterseniz tabii biraz daha karıştırabilirsiniz. Karışım bu şekilde Hindistan cevizi, yulaf ve protein tozu karıştı. Bunu bir kenara alıyorum. Tekrar kettle'ım devrede. Üzerine borcamımı koyuyorum. Isınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra çikolataları üzerine ilave edip bunları eriteceğim. Evet, su kaynadı. Borcam ısındı. Çikolataları ekledik. Ve bu çikolataları eriyene kadar düzenli bir şekilde karıştırıyoruz. Çikolatam eridi. Biraz daha karıştıralım. Biraz daha akışkan kıvama gelsin. Bunu burada biraz tutup tabi altını kapattık. Kenara alalım. Burada tekrar plastik bir kabımız var. Plastik kabımızı yağlı kağıt ile kaplıyoruz. Ve sonrasında yaptığımız karışımı, yani protein tozu, yulaf ve Hindistan cevizini çikolatamızı ekliyoruz. Burada hızlı olmakta fayda var. Çünkü hem oda sıcaklığı hem içine koyduklarımızdan dolayı çikolata hemen donuyor arkadaşlar. O yüzden güzelce bunu yedire yedire hızlıca karıştırın.
Bakın hemen zaten kıvama geldi. Şu şekilde zaten bunu böyle de yiyebilirsiniz yani şekillendirmeden. Sonrasında hemen plastik kabımı alıyorum. Yaptığım bu karışımı plastik kaba hemen aktardım. Burada artık şekillendirmek size kalmış. Nasıl bir ölçüde yiyecekseniz. Mesela benim şu anki bu verdiğim karışım için bu plastik kap büyük geldi. Ama bunu biraz daha tabii inceltip yayabilirim. Şimdi bu şekilde bunu düzledikten sonra yağlı kağıdı üzerine kapatıyorum. Güzelce bastırdım. Şimdi burada dilediğim şekli verdikten sonra tamam, bunu açtık. Yiyeceğimiz ölçüde tamamen bunu keseceğiz. Şimdi bu benim için biraz ince olduğu için bunu iki parça ayıracağım sadece. İki parça buradan kesiyorum. Bir iki parça da buradan keselim. Öğünlere böleriz bunu çünkü. Buradan da kestikten sonra üzerine kapatıyoruz. Ve bunu bu şekilde buzdolabına gönderiyoruz. Protein barımız hazır. 2 saat buzdolabında beklettim. Ben bu süreci biraz hızlandırmak için buzluğa koymuştum. Direkt yağlı kağıttan kabın içinden alalım. 4 eşit, eşit parçaya bölmüştük bunları. Bar katılaştıktan sonra zaten bu kestiğimiz kısımlardan kendini hemen verecektir. Bakın. Şöyle bir ortadan kesmiştik. Şöyle iki. Gayet de formunda. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi protein bar bu kadar basit, hızlı ve çabucak yapılabilen bir şey. Ki gün içindeki tabi enerjiniz düştüğü zaman bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda antrenmanlardan önce de midenizi çok doldurmak istemiyorsanız da protein ihtiyacını veya antrenmanlardan sonra bunu kullanarak protein ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.